Herkeste stres var. Bunları elde ederseniz kalbiniz rahatlar, ferahlar. Daha bu antidepresyon ilaçlara, teskin edici ilaçlara, şunlara bunlara ihtiyaç duymazsınız. Cenab-ı Hak ipimize sarılın buyuruyor ya, hepiniz Allah'ın ipine sarılın. Namaz bu iplerden birisidir. Habl-i metindir. Oruç, abdest, zikir, fikir, şükür. Bunların her biri elhamdülillah birer hidayet vesilesidir. Nimeti uzmandır. Hangi birine yönelirsek bizi Allah'a kavuşturur. Namazımızda müdavim olursak, <coughs> namaza devamlı olursak, kalbimiz mescide bağlı olursa, abdestsiz gezmemeye özen gösterirsek, ruhen rahat oluruz. Şimdi insanlar bu kadar ilaçlar kullanıyorlar. Teskin edici ilaçlar. Antidepresyon mu diyorlar? Herkeste stres var. Yahu nereden oluyor bu stres? Allah-u Teala buyuruyor ki kalpleriniz zikirle rahatlar. Allah'ı anarsanız, Allah'a dönerseniz, Allah sevgisi, Allah huzuru, Allah huşusu, Allah korkusu, bunları elde ederseniz kalbiniz rahatlar, ferahlar. Daha bu antidepresyon ilaçlara, efendim, teskin edici ilaçlara, şunlara bunlara ihtiyaç duymazsınız. Müşkülünüz var, daraldınız. Cenab-ı Hak buyuruyor ki namazla Allah'tan yardım isteyin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'tan namaz ile istihane edin. Namaz kılın yani dua edin ondan sonra. Ve neticeyi sabırla bekleyin. Allah'a yönelin. Bilin ki Allah böyle sabredenlerle, bu istikamet üzere olanlarla, böyle yapanlarla beraberdir. Peki Allah'ın beraberliği bize yetmiyor mu arkadaşlar? Neyi istiyoruz ki daha? Yani Rabbimiz vaat buyuruyor, biz sizinleyiz. Peki biz kimi bekliyoruz daha? Nereden bir şey bekliyoruz? Amr'dan, Zeyd'den yardım bekliyoruz.